Kızıldeniz'de ticari gemilerin uğradığı saldırılar sonrası nakliye firmaları bu bölgedeki seferlerini askıya aldı. Yeni rota arayışları başladı. Peki bu aksama ne anlama geliyor? Küresel ekonomileri bekleyen yeni bir tedarik zinciri krizi kapıda mı? İşte yanıtlar.
Husilerin Kızıldeniz'de İsrail'e destek götüren gemileri hedef alan saldırıları küresel deniz ticaretini sekteye uğrattı. Dünyanın önde gelen nakliye şirketleri Kızıldeniz'deki tanker trafiğini durdurma kararı aldı. Bölgede yükselen tansiyon küresel tedarik zinciri için büyük bir tehdit haline gelebilir. Küresel ticaretin yaklaşık %10'u Süveyş Kanalı üzerinden gerçekleşiyor. Kanal, Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayarak Avrupa ile Asya arasındaki en kısa rotayı sunuyor. Her gün 50'den fazla gemi Süveyş Kanalı'ndan geçerek Kuzey Avrupa, Akdeniz ve Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarına ulaşıyor.
Yaşanan bu kırılganlığın bütün dünya ticaretindeki yedek parçalardan tutun, yan sanayi, ham maddenin hepsinin akışının aksaması anlamına geliyor. Bu tüketicileri de olumsuz etkiler, üreticileri de olumsuz etkiler. Avrupa'yı da olumsuz etkiler. Ürünü sağlayan, ham madde üreten pazarları, gelişmekteki olan pazarları da olumsuz etkiler.
Ticari gemilerin Kızıldeniz'den farklı rota çizmeleri maliyetleri artırabilir, nakliye süreleri uzayabilir. Peki aksayan bu ticaret başka hangi rotalar üzerinden yapılabilir?
Afrika'yı tamamen dolaşmak. Diğer bir alternatif, hızlı bir şekilde Türkiye'nin Basra'ya açılan kalkınma yolunu geliştirmesi. Başka bir alternatif, orta koridor. Hızlı bir şekilde Bakü'den Aktau'ya, Azerbaycan, Kazakistan ve Türkiye, Azerbaycan arasındaki sadece Gürcistan üzerinden değil, Zengezur koridoru üzerinden de alternatiflerin oluşturulması, hızlı bir şekilde geliştirilmesi lazım.